Arkadaşlar selam, Selena'ya devam kardeşim. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Umarım iyisinizdir, bomba gibisinizdir arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bakalım bu maç neler yapacağız. Hadi bakayım. Bugün gerçekten beni yordular. Takıma gelenler, karşıya gelenler, karşıya troll geliyor, takıma troll geliyor. Yeter lan oğlum, yeter lan kardeşim. Sezon sonları gerçekten bakın bu oyunda rank girmek yani çok sıkıntı arkadaşlar, tavsiye etmiyorum. Ben video için giriyorum ama sezonun böyle son haftası rank girmeyin. O adamın, o adam Blue'ya yeni giriyor bu arada, dur. Çaldım lan, adamın Blue'sunu çaldım. <laughs> Nice. Oğlum ne sinir olmuştur lan. Adamı tutayım diye atmıştım, Blue'sunu çaldım. Bak onu alıp buraya gelecek odur.
最後の一呼吸を
Hazır mısınız? Evet. Selamun aleyküm. Tıs. <laughs> Güzel. Bak bu keyfimi yerine getirdi. Bir de üsttekini düşürürsek süper olur. Sana da selamun aleyküm. Tıs. İki tane tıs birden. Arda arda. Nice oğlum. Of çok iyi başladık oğlum ya. Aklı, aklım hala o Blue'sundan adam. Şey değil mi? Red'ine de oynarım ha. Kardeşim ne haber? Benden izinsiz red falan. Hayırdır? He? Blue da alamazsın, red de alamazsın, tamam. Bir dakika. Şey değil mi? Öldük sanırım. Bende mi kaldı lan o? Bende kaldı ha. Evet tamam güzel. Red'i de aldık. Sen onu kesemezsin, çık. Valla on numara. Bu işini iki kere düşürdüm. Adamın Blue'sunu çaldım. Red'ini çaldım. Üstüne bir de Granger'ı düşürdüm. Derken Leslie'nin free kill verişi. Hayır. Başta yardıma gelmiyorsun. Sonra niye oraya gidip ölüyorsun be kardeşim? İlginç. Gerçekten ilginç. Neyse. Beleşkil buz. Acaba neden? <laughs> Acaba neden? Sayende olabilir mi? Ben şu Blue'ya gireyim. Ha, adam Blue'yu alıyor lan. Tamam çaldım. Bunun ultisi yok bu arada. Bunu kesebilirim. Oğlum düz yürüdü lan. Kardeşim ölür müsün? Artık ölür müsün? <laughs> Çırpınışlar. Adamın çırpınışlara bak. Oğlum bu beni niye kovalıyor? Kaşınıyor ha. Bak izle. Gel lan. Gel gel. He, yok ya. Al al ya. Gel mi lan o? Oğlum be. Bu Selena ney böyle ya? Bu nasıl bir Selena ya? Of. Vallahi çok iyi. Gerçi böyle oynasam da bir şey değişmiyor ki. Zaten böyle oynayıp oyun kaybedip duruyorum. Çıldıracağım ya. Lan çaldırıyordum ha. Harbi çaldırıyordum.
Şu bir insin içinden bir dakika. Adamı öldürtmeyelim. İn artık. Öldü. Keşke vursaymışız. Aman diyeyim dikkat. Ben oraya oynamak istemiyorum. Blue'mu alacağım. Tamam, temiz gibi buralar. Ne olur ne olmaz. Belki Gush'un intikam ister.
Initiate retreat.
Nerede olduğuna da bakmadım açıkçası. Büyük ihtimal Leslie eşeğine gider o. Tamam oradaymış, dur gördük. Ne yapıyorsun Gush'un? He? Ne yapıyorsun? Özledin mi? Gel buraya. Yetişemedik ki. Neyse olsun. Oğlum Leslie yine öldü. Lan ben o adamı düşürdüm. Kardeşim ne yapıyorsun be? E, öldün ki. <laughs> Belki oraya kaçarsa kurtulur diye düşündüm ama öyle bir dünya yok. Bu Selena'dan kaçış yok. Gitmişim adamı düşürmüşüm bir kere. İki kere ormancısını düşürmüşüm karşının. Gidiyor üç tane kill veriyor. Görüyorsunuz değil mi bizim A D C'yi? Yakaladım. Çok güzel oğlum. Ulti basamadan tekledik. Şu an hasarım çok iyi bu arada. Gushuncan neredesin?
Initiate retreat.
Gushuncan aşağı gitmiş dur.
Ally has been slain.
Buraya gelir mi lan? Bir şey diyeyim mi? Orada base atıyor da olabilir oğlum. Bunu baitlerim ha. Tut Franco tut. <laughs> Ne oldu? He. Öyle baitlenirsin işte. Nice oğlum. Arkadaşlar şu videoya bir beğeni, hype atarsanız çok sevinirim. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Destekleriniz için. Atmak istemezseniz canınız sağ olsun ama bence bu maça yakışır diye düşünüyorum. Bu adam hile la diyor ya. Oğlum hile değil. Senin senin kolsuzluğun illa konuşturacağım beni ha. Allah Allah. Hayrettiler arkadaşlar. Bakmayın yargıda attım ama çok sinirliyim, tiltim ya. Bir de midi bırakmış gidiyor üste. Ama çarpma atarsam turtle gider. O yüzden atmıyorum.
Our turret has been destroyed.
Çaldım lan. Öldüm mü? Aman. Böyle olunca da sinir oluyorum ya. Vallahi bak kuduracağım ya. Sen de safe oyna oğlum. Şu maçı taşıyayım. Mecbur yazıyorum arkadaşlar. Sevmiyorum şöyle şeyler yazmayı da. Hale bakar mısınız? Ya sabır ya Rabbi sabır ya. Ben bu kadar şey yapıyorum. on üç skorun onunda varım. Yok arkadaş yine filliyorlar, yine filliyorlar.
Takım için turtle alacağım diye öldüm. Bak gene öldü. Mid'in haline bak. Change'imiz var. Mid kulesinin halini görüyorsunuz değil mi?
Our turret has
Bakma buraya. Baktı. Üst dümdüz oluyor. Mid dümdüz oluyor. Bak orada Leslie pusuyor. Bak ileride ileride. Burada değilse ileride. Bak çok belli. Görüyorsunuz değil mi? Oraya gitti gözüktü ha. Oraya adamın koştuğu gözüktü. Yazık vallahi yazık kafana.
影から生まれ、闇の中で生きる。
Tokatladığım Gush'un adamdan free kill alıyor arkadaşlar. Kusura bakmayın zaten gerginim, tiltim yani ben. O yüzden sinirimi tutamıyorum. Sakın bana ulti atma. Tamam.
Our turret is under attack.
Bak yakaladım. Güzel. Kestik onu. Hadi oğlum. Bir şey diyeyim mi? Oynarız oraya, dur. İzle. Bak bunu da keseceğim, izle. Bir de çıktım lan. Nice oğlum. Ölmeyin sakın. Tamamdır, süper. Görüyor musunuz neler yapıyoruz? Bu maçı gerçekten kazanmayı hak ediyor sonuna kadar. Şu an bu maçı normalde oğlum bu maçı bu hale gelmesi bile saçmalık ya arkadaşlar yani. Şu an bizim A D C'nin deli gibi kasmış olması gerekiyordu. Benim erken oyunda yaptıklarımdan sonra. Ama yok, fidledi. Nasıl oluyorsa. Bak Frank orada ona dalıyor. Ölüyor. Ah be. Yanlışlıkla dojladı. Evet evet süper takım. Böyle devam takım. <laughs> Böyle devam. Hala bak kibarca yazmaya çalışıyorum. Görüyor musunuz arkadaşlar?
昔の私は
Yani insan der ki bak bu Selena güzel oynuyor, dinleyelim. Yok. Lord gidiyor. Lord gitti bile. Ben hangi birine yetişeyim ki? Öldü mü? Yine ölecek. Evet. Helal olsun ya. <laughs> Harbi helal olsun. Kaybetmek için ellerinden geleni yapıyorlar. Bak bak bak. Bak Allah aşkına bak. Tamam. Kuşun da bir tarafları kalktı. Buldu eşeği. Daha ağır konuşacağım da. Çok iyisin Gus. <laughs> Allah'ım yarabbim. Allah'ım yarabbim. Selamun aleyküm. Tıs. Öleceksin dostum. İstediğini bas öleceksin. Güzel. Bir de diyor ki Gus çok iyisin. <laughs> Gus'un iyiliğinden değil, senin kolsuzluğundan oğlum. O Gus normalde hiçbir şey yapamaması lazım. Sen gidip adama free kill verdin oyunun başında sürekli. Yakaladım takım, kes şunu. Güzel. Adamın sana pustuğu gözüküyor giderken gidip ona bile düşüyorsun. Sonra diyor ki Gus çok iyisin. Yok ya. Allah Allah ya. Sen bir gel buraya. Tamam, ultisini alıp çık. Maç çok fena bana bakıyor. Takım izin verirse inşallah taşıyacağız.
争いがなくなれば
Ne yapabiliriz arkadaşlar? Ben savaşmayın. Bak ben bu Granger'ı yiyeceğim. Tamam öldü. Güzel. Kalkanı yokken çok basit ölüyor. Kalkanı varken de ölüyor. Ben şu an çok güçlüyüm. Nereye geliyor? He, aynen kanka. Aynen. Beni Leslie zannettin herhalde değil mi? Aynen kardeşim. Unuttun herhalde kafana vuruşumu. Beni Leslie'yle karıştırdı. Bloom gitti. Gidelim bir depolarımızı fullleyelim. Sonra arkasında yoktuk. Evet. <laughs> Tipi görüyorsunuz değil mi? Helal olsun. Hem de Lord çıkarken yine yaptı yapacağını kardeşim benim. Oy oy arkadaşlar, kendimi zor tutuyorum. Gerçekten zor tutuyorum. Daha çok beleşkil. Ha ha ha. Tipe bak. <laughs> Yazdığı şeye bak oğlum ya. Yazık ya, yemin ediyorum yazık. Ben, ben küfür eden biri değilim biliyor musunuz? Değmez de zaten böyle şeyler için ama yazık ya. Başkası olsa kendini tutamaz yani, eminim. Ona gireceğim bu arada. Güzel. Onu da tuttum. Bekle. Adamların bütün her şeyini aldık. Bak yakaladım. Tamam, ultisi yok onun. Şey değil mi? Oynarım ha buraya, dur.
Çok iyi lan. Ne oynadım be. Bu da öldü. Nice oğlum lan. Of. Ya şu yaptıklarıma bak, şu maçı kazanayım ya. Vallahi çıldıracağım ha. Şu oynayışla şu maçı kaybetmeyeyim ya. Harbi çok sinir bozucu bir şey arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Selamun aleyküm. Çık lan. Çık. Artist.
最後の一
Kuşuna da gıcık oldum. Leslie'yi kese kese artistlik yapıyor. Şimdi Granger arkadan gelince düşürüyoruz. Buraya geliyor sandım lan adamı. Savaşma. Oğlum şaka mısın? Nasıl lan? Tahminde bulundu sanırım. Olabilir. Camı düşünmesi normal. Bir de itmeye gidecek o. Yok. Kestiniz mi onu? Hadi oğlum. Hadi bir işe yara Leslie. Tamam öldü. Şurada olabilirler. Ama X-Borg'a da gidebilirler.
さっさと終わらせよう。
Ben bir görüş atayım. Buralar temiz gibi arkadaşlar. Sonu.
私に従う。
Oğlum sana kötü attım dur. Tamam keseceğim her türlü. Sıkıntı yok. Çok güçlüyüm şu an, ısırarak bile kesebiliyorum. Hadi oğlum. Benim şu Granger'ı kesmeye devam etmem gerek. Normalde şu an bizimkilerin kuşuna düşmemesi bile gerekiyor. Yani Franco'muz var. Benim de Granger'ı yemem gerekiyor. Öldü güzel. Ölmeyin oğlum. Öldü. Evet o da ölüyor sayın seyirciler. Bekle. Ona yardım etmeyeceğim. Glue ile uğraşamam. Granger bekliyorum. Evet geldi. Selamun aleyküm. Tıs. Allah. Güzel. <laughs> Bu da var ya. Bu da aşırı kışkırmıştır bana. Adamı sürekli pusup pusup çıkarıyorum. Oyun oynatmadım adama. Bir de kötü de oynamıyor yani adam.
影から生まれ
Gel bakayım oğlum. Güzel. Görüyor musunuz arkadaşlar? Kullanacaksınız. Bu çalıları kullanacaksınız. Bunda kötü bir şey yok. Çatır çutur kullanacaksınız. Zaten maç zor da yani. İzle şimdi. Julian da buradan geçecek. Aha. Gel kardeşim sen de. Hadi güle güle. Öldün. Anam nasıl lan? Oğlum. Lan dur.
Aha! Kaçtım. <laughs> Nice oğlum, güzel. Şu Gush'una ölüyorsun bak Leslie, görüyor musun? Görüyor musun kardeşim? Bana bitince daha çok beleş oluyorum soruyor. Lan at kafası sus lan la. Lan sus lan oğlum. Delirdim ya. Adama delirdim ya. Bu kadar gıcık birisi olabilir mi?
Understood.
Kimse kendini tutamaz ya. Bak ciddi söylüyorum, kimse tutamaz ya. Kolay bir şey değil yani. Şurada kolay bir şey değil. Kendimi övmek için söylemiyorum ama harbi iyi kendimi tutuyorum yani. Ölümsüzlüğünü aldı bizimkinin. Şimdi ittirmeye başladılar. Bak bak bak. Görüyor musunuz? Kafalarına vurunca nasıl ittiriyorlar görüyor musunuz? Dediler bu Selena ile baş edemiyoruz. Bari ittirelim. Buna dikkat et. Leslie öldün mü? Ama ben niye uğraşıyorsam Leslie'ye yardım etmek için. Zaten ölecek. Şey mi çalabilirim ha? Yes be! Öldük mü? Yapacak bir şey yok. Güzel, sıkıntı yok. Ya sus! Sus! Kes sesini lan. Allah'ım ya. Kötü bir şeyler diyeceğim şimdi. Vallahi sinirlendim ha. Ya şurada bir tarafımı yutuyorum arkadaşlar. Affedersiniz de ya. Bu kadar olmaz kardeşim be. Yok lan, tek başına kazanabilirse kazanacağım. Tek başıma kazanacağım yani. Zaten on kişilik oyun oynuyorum şurada. Hala gidiyor karşıya şey yazıyor ya. Normalde ben bunları muteliyorum. Ama siz kızıyorsunuz diye bu maç mutelemedim. Normalde böyle gereksiz tip gelince muteliyorum. Ama yorumlara yazıyorsunuz muteleme görelim falan diye. O yüzden mutelemedim. Neyse yine yaptık yapacağımızı, Lord'u çaldık.
Your team destroyed a
Lütfen bu maçı kazanalım. Olilia'yı tutabilir miyim?
世は魂よ。闇の中で
Burada olabilir misin? Yok, adam çoktan kaçmış. Kimse ölmezse, satmazsa çok rahat maçı kazanabiliriz. Gidip Gush'unu mu kessek? Gidip bizimkileri kesip duruyor adam, bizim eşekleri. Bizim kolsuları.
私に従うか、それ と も死ぬか、選 ぶがよい。
Gush'unu kesersem o yüzden bizimkiler ölmemiş olur. Ne diyorsunuz bu işe? Bence mantıklı.
Evet, bizimkiler öldü bile. Orada mısın Gush'un? Yetişemedik ki, adam base'e gitti. Ya ölmeyin oğlum. Gush'un yokken de ölüyorsunuz ki. Adam ittiriyormuş ya var ya. Of of. Şurayı bir alalım. Sakin. En azından midden farm girmesin. Git aşağıyı tut. Şey değil mi? Ona ölür ha. Harbi diyorum, ona ölür ha. Dur. Ölme. Ölüyor da. Kesmesem ölüyordu. Çok güzel. Aa, dur. Dur dur dur. Oğlum bitiyor mu lan? Lan vur ne olur bir işe yara. Ya. Sakin. Derin nefes al. Sakin ol. Kötü laflar söylemeye gerek yok. Sakin ol. Tamam. Arkadaşlar sakin ol. <laughs> Tövbe tövbe. Sakin. Sinirden gülüyorum. Reportla şunu. Cidden şu an kafayı yemiş vaziyetteyim. Hani akıl sağlığını kaybettirecek maç bu. Şu maçta yaptıklarım ve maçı kaybedişim, inanamıyorum ya. Gerçekten inanamıyorum. Yaptığım şeyler, erken oyun, orta oyun, late game, Lord çalışlarım, yani Lord çalışım daha doğrusu. Ben bilmiyorum. Bu maçı kazanmak için daha ne yapılabilir? Ben bilmiyorum arkadaşlar. Yapılabileceğin en üst seviyesini yaptığımı düşünüyorum. Görüyorsunuz. Bu maç hakkında yorumlarda konuşalım. Tuttum yine kendimi. Evet. Terbiyemi bozmadım. Neyse. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın. Bay bay.
Tell me where to go, tell me where you like it. All the fame blows, but you know that you like it. I'ma get low, down in my feelings, she gon' get low. Drop it down from the ceiling, I don't really know what the hell I'm feeling. All that I know is my heart she's stealing. Where we gonna go? Off to the crib now, feeling so low. But I like it when I'm